Merhabalar, Burak Batur ben. Disaster Recovery videolarımızın 4. bölümüyle beraberiz. Burada backup'tan sonra herhangi bir disaster durumunda nasıl geriye dönüyoruz? Kaç tip restore yöntemimiz var ve bir database'i nasıl restore ediyoruz? Bunlar hakkında konuşuyor olacağız. Hemen bakalım aslında restore proseslerimiz nasıl çalışıyor? 3 adımda çalışır restore prosesimiz. Adım 1, doğal olarak backup'tan dataları gerekli instance'a kopyalama işlemi. Adım 2 ve adım 3'te transaction'lar için gerekli işlemler devreye giriyor. Eğer açık transaction'lar varsa ve bunlar gelecekteki restore'larda commit edildiyse redo işlemi yapılıyor ve transaction'lar onaylanıyor. Ancak transaction'lar onaylanmadıysa, yani rollback edildiyse ya da timeout'a düşmesi durumunda ya da direkt birazdan konuşacak olduğumuz with recovery komutu ile restore işlemi sonlandırıldıysa, yani gelecekte başka restore işlemi yapılmayacak ise bu senaryoda da undo devreye giriyor ve var olan transaction'lar kaldırılıyor. Restore işlemlerinde şu tiplere dikkat ediyor olacağız. Bütün database'i olduğu gibi kopyalama ya da sadece belli bir file'ı ya da file grubu kopyalama, herhangi bir sayfayı restore etme ya da online restore yöntemleri hakkında konuşuyor olacağız. Ama bu konuşmayı dört farklı senaryo üzerinde yapacağız. Neler bu dört farklı senaryolar? İlk olarak herhangi bir instance'dan backup alıp başka bir instance'a restore ediyor olacağız. Ardından bir tane instance'ımızın, herhangi bir database'imizin data file'ını uçuracağız ve geriye dönüp dönemediğimizi konuşuyor olacağız. Ardından da diğer videoda herhangi bir zamanı geri dönmeyi ve herhangi bir database'e geri dönmeyi senaryoları üzerinde konuşuyor olacağız. Senaryo birden başlayalım. Her senaryonun başına muhakkak yeni bir backup işlemi yaparak yürüyor olacağım. SQL Server Management Studio'ya geçip baktığımızda şu anda iki farklı instance'a bağlı olduğumuzu göreceğiz. Bunlardan biri default instance'ımız, diğeri de SQL 2008 instance name ile kurmuş olduğumuz SQL 2008 instance'ımız. Her ikisinde de SQL Server 2008 var ve her ikisinde Service Pack 1'i kurulu. Database'e bakalım. AdventureWorks adında bir tane database'imiz var. Şu anda AdventureWorks'ün SQL Instance 1'den, yani default instance'dan backup'ını alıp SQL Server 2008 SQL 2008 instance'ına geri yüklüyor olacağız. Diğer örneklerde de kullanmak adına gideceğim. Properties'den bir recovery modeline bakacağım. Full'de almak istiyorum. Options'a geçeyim. Recovery modelimiz simple demiş. Bunu full'e çekiyorum ve ardından OK diyorum. Ardından AdventureWorks'a sağ tıklayıp Tasks Backup yolunu izleyerek bir tane full backup alacağım. Ve bu full backup'ı da SQL 2008 instance'ına kuruyor olacağım. Backup tipim full. Remove diyeyim. Benim istediğim herhangi bir yere alsın. C backup klasörüm vardı. Gitsin oraya alsın. Ne olsun adı? EW backup nokta bak olsun. OK diyelim. Ve tekrar OK diyelim. Tekrar OK dediğimde full backup'ı alıyor olacak AdventureWorks database'in. Backup alma işlemi sona erdi. OK diyelim. Ve şimdi diğer instance'a geçip restore edelim.
Burada en yanlış bilinen şeylerden biri şudur. Önce sağ klik New Database deyip database oluşturmak, ardından restore etmek. Ama hiç gerek yok. Restore Database deyip direkt restore etme şansına sahibiz. Tıklıyorum. From Database ya da From Device, eğer bu instance'da daha önce backup'lar alındıysa direkt herhangi bir database'i seçip o database'in var olan backup'larını görüp onlardan birine geri dönebilirsiniz. Ama şu anda dikkat ederseniz instance'ımızda zaten sistem database'leri dışında database yok. Bu sebeple hoş ve doğal olarak da herhangi bir database'in backup'ı da alınmadı. Bu sebepten dolayı from device diyeceğim ve gidip bak dosyasının yerini göstereceğim. Tıklıyorum. Bu bir file mi yoksa backup device mı? Yok, bu bir file. Add diyeyim ve C backup'ı bulayım. Açıyorum backup hw backup.bak. OK dedim ve tekrar OK dedim. Bir bak dosyasında birden fazla backup olabileceğinden bahsetmeyecek ama şu anda bir tane var. Burada listelendiğinde hangisini geri dönmek istediğini seçiyorsunuz. Ben bunu seçiyorum ve hangi database'e restore etmek istediğimi seçiyorum. Instance'a girip baktığımızda AdventureWorks'un burada olmadığını görüyoruz ama Restore Database ekranında AdventureWorks geliyor. Niye geliyor? Backup'ı seçtiğimiz için karşımıza geldi. Daha doğrusu backup orada olduğu için. Options tarafına geçelim. Adım 1. Eğer database oradaysa üzerine yazmak istiyorsanız bunu overwrite edebilirsiniz. Database varsa ve siz üzerine yazmaya çalışıyorsanız overwrite ettirmeyecektir. Bu seçenek seçili değil ise. Replikasyon ayarlarını korumak için bunu seçebiliyorsunuz. Şu bölümde General tarafta birden fazla backup'ı ard arda kurabilirsiniz. Böyle bir senaryoda her backup'tan sonra hepsini seçtiyseniz eğer restore işleme devam etmek için onay al demiş oluyorsunuz. Database restore edildikten sonra bunu Restricted Access'te bırak diye deme şansınız da burada söz konusu. Tabii ki ben şu anda bunları seçmeyeceğim çünkü daha önce zaten database'im yok ve restore edildiği anda direkt çalışır durumda olmasını istiyorum. Peki database'i nereye restore edecek? Şuradan girip bakalım. Restore diye bir şeyimiz var. Dikkat edin. MSSQL 10 MSSQL Server'a restore ediyor. Acaba bizim default dizinimiz burası mı? Bir girip bakalım. Hemen instance'a sağ tıklıyorum. Properties diyorum. Ve instance'ımızın default dizine bakıyorum. Şöyle sağa doğru ilerleyeyim. MSSQL 10 nokta SQL 2008'miş instance'ımızın default directory'si. Ve doğal olarak da herhangi bir sisteme bunu restore ettiğinizde şuradaki bölüme dikkat etmezseniz data file'lar ve log file'lar yanlış bir yere kaydediliyor olacaktır ki bunu istemeyiz genellikle. Çünkü kurumsal firmalarda data file'ların ve log file'ların duracak olduğu yerler sabittir ve öyle olması sağlanır ki bu şekilde sağlayabilirsiniz. MSSQL 10.SQL 2008. Peki fiziksel dosyanın adı ne olsun? AdventureWorks alt data olsun. Log file de aynı şekilde MSSQL nokta MS SQL 10.SQL 2008. Bunun adı da AdventureWorks alt log.ldf olarak devam ediyor olsun. Bakın şu şekilde. AdventureWorks Data MDF, AdventureWorks alt log.ldf oldu. Restore ederken çok çok önemli bir ayar daha vardır. Script'ine gidip baktığımızda tabii ki script penceremiz açıldığını göreceğiz. Recovery ve with no recovery seçenekleri karşımıza geliyor olacaktır. Tabii ki şu anda default recovery'dir. Burada yazmıyor mu, biz mi göremiyoruz? Yok. Henüz seçim yapmadığımız için yazmadı orada. Şöyle gelelim, başka bir şey seçelim. Bakın, with no recovery seçelim. Script'e bir kez daha tıklayayım. Arka tarafta generate gördüğünüz gibi no recovery option'ı geldi. With ifadeyle birlikte. No recovery ve recovery bizim için ne yapar? Recovery'de ben SQL Server'a şunu demiş oluyorum. Default'u da recovery'dir zaten ki az önce dikkat ederseniz script'e yansıtmadı. Yansıtmadığında direkt restore database komutunu verdiğinizde recovery modunda restore ediyor. Ben bütün backup'ları dönmeyi bitirdim. Artık database'i çalışır duruma alabilirsin ve transaction'ları da kapatabilirsin anlamına geliyor with recovery. Kapatmak demek ne demek? Tabii ki açık durumda transaction'lar varsa direkt bunları rollback ediyor olacaktır. Eğer ekstra backup'larınız söz konusu bakalım üzerine birkaç farklı backup setiniz varsa onlardan da dönecekseniz transaction'ların açık kalması gerekiyor. Yani database'in restoring modda olması gerekiyor ki bunu sağlamak için de işte radyo buttonlardan ikinciyi seçeriz ve with no recovery'de bırakırız. With no recovery'de bırakmak demek SQL Server'da şunu demek anlamına gelir. Elimde bu backup dışında başka backup'lar da var. Onları da dönüyor olacağım. Ve 5-10 tane backup'tan geriye dönüyorsanız en sonuncusunda with recovery'yi seçmeniz gerekiyor. Yoksa arada herhangi birine with recovery'yi seçerseniz açık durumda olan transaction'lar direkt rollback edileceği için data kaybına yol açabilirsiniz database'inizde. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Şu anda bizim elimizde başka bir backup olmadığına göre with recovery komutuyla devam ediyor olacağız. OK diyorum ve devam ediyorum. O restore ederken en alttaki bölüm hakkında konuşalım. With standby var. Database restore edildikten sonra direkt standby komutunda standby durumunda açma şansına sahip olabilirsiniz ki yine operational olmayacaktır. Ekstra operational duruma getirmek gerekiyor standby'da. Ki tabii ki buna da ihtiyacımız yok şu anda. Bu arada restore işlemimiz sona erdi. OK diyelim ve bakalım Adventure Works'ümüz düzgün bir şekilde çalışıyor mu? Tables gayet güzel bir şekilde karşımıza gelmiş durumda Adventure Works'ümüz. Şöyle bakalım, eğer kod yoluyla restore etmek istesek ne yapacaktık? Komutumuz budur. Restore database. Ardından database adı, from disk tape neyse onu seçiyorsunuz ve diğer optionlar. Buradaki tekrar tekrar söylüyorum, en kritik optionumuz no recovery veya recovery'dir.
Eğer no recovery ise elimde başka backup'lar da vardır. Onlardan da döneceğimdir. Eğer burası recovery ise artık elimde daha fazla backup yoktur. En sonuncu backup'ı dönüyorumdur ve database'i restore etmişimdir ve çalışır duruma alması gerekir. Senaryo 1 böyle. Gördüğünüz gibi son derece kolay. Ama dikkat etmesi gereken nokta sağ click restore database dediğimizde data file'ların ve log file'ların nereye oluşacağı. Buradaki en önemli olay bu. Gelelim ikinci senaryoya. İkinci senaryomuzda umarım karşılaşmazsınız ama genelde şöyle olur. Data file ve log file farklı farklı diskler alınır. Bir database'in performanslı çalışması için minimum yapılması gereken iyileştirme budur. İşte böyle bir senaryoda eğer data file'ınız uçtu ise eğer log backup alabiliyorsanız, tail log backup alabiliyorsanız sıfır data kaybıyla geri dönebilirsiniz. İşte data file'ın uçması durumunda neler yapmak gerekiyor, ne gibi yöntemlere gitmek gerekiyor? Gelin bunlara bakalım. Tabii ki ilk olarak backup'larımız elimizde olmalı. Az önce de söylediğim gibi her senaryodan önce ben bütün backup'ları alıyor olacağım. Tabii ki az sonra yapacağımız işlemler database'imizin recovery modeli full'deyken yapılabilecek işlemler ki az önce full'e çekmiştik, backup almıştık ve SQL 2008 instance'lar restore etmiştik. Options'a gidip baktığımızda burada da recovery modelin full'de kaldığını görüyoruz. Şimdi buradan da ben bir kez daha backup alacağım. Sağ click, Task, backup diyeceğim. C backup, EW backup.bak'ı alacak. Hatta backup dosyasında senaryo için yeniden oluşması adına gideceğim. C'deki daha önce oluşturmuş olduğumuz ew backup.bak'ı uçuracağım. Bir kez daha oluşturmasını istiyorum. Tıklıyorum. Ew backup.bak'a al ve OK. Birazcık beklememiz gerekiyor burada. Backup alma işlemimiz sona erdi. OK diyelim. Ve gidelim data file'ımızı uçuralım. Tabii ki bunu yapmak için ne yapıyoruz? Instance'ımı kapatıyorum. Diski sökecek değilim tabii ki. SQL 2008 instance'ımız kapansın. Yes diyelim. Ve SQL Server'ımızın kurulu olduğu dizine gidelim. C'de Program Files'ta, ardından Microsoft SQL Server'da MS SQL 10.MS SQL Server değil, MS SQL 10.SQL 2008, MS SQL Data ve az önce oluşturduğumuz AdventureWorks alt data.mdf'in burada olduğunu görüyoruz. Bakalım işlem tamamlanmış mı? Evet. Instance stop olmuş. Hemen gidiyorum. Sanki data file'ımın bulunduğu disk uçmuş gibi data file adını değiştiriyorum ve instance açıldığında bunu bulamayacak doğal olarak. Hemen gideyim instance açayım. Sağ click start diyeyim. Yes. Instance'ımız çalışmaya başlasın. Şimdi girip database'i yenilediğimizde AdventureWorks'ün düzgün bir şekilde olmadığını göreceğiz. Refresh edeyim.
Şu anda sanki bağlı değiliz. Connect diyelim, bağlayalım. Ve şöyle tekrar refresh edelim. Bakın, AdventureWorks'ümüz burada var. Database arasında listeleniyor ama erişilebilir durumda değil. En son backup alındıktan sonra bir takım işlemler yapıldıysa, örneğin 10 dakika çalıştı en son backup'tan sonra ve durdu. 10 dakikada çok çok önemli bir data olabilir ki AdventureWorks zaten online satış portalının database'dir. 10 dakikada kim bilir neler satmış olabilir. İşte böyle bir senaryoda ne yapmak gerekiyor? Eğer backup'tan aynı instance'a dönüyorsak, herhangi bir database'e aynı instance'a geriye dönüyorsak, ilk adım muhakkak tail log backup almak olmalıdır. Hemen sağa tıklayalım. Tasks backup diyelim ama gördüğünüz gibi diyemiyorum. Bana farklı bir database lazım bunu yapmak için ya da kod yazmam lazım. Sistem database'lerimiz var. Herhangi birine sağ tıklayayım. Tasks backup diyeyim ve backup pencerem açılsın. Tabii ki burada model değil, AdventureWorks'u seçiyor olayım. Full almayacağım. Transaction log backup alacağım. Transaction log backup da yine aynı yere alsın. Options'a geleyim. Backup the tail of the log diyerek alayım. Hatırlanacağı üzere tail log backup en son backup alındıktan sonra backup'ı alınamamış olan bölümün, yani arta kalan bölümün backup'ını bizim için alıyordu ve database'i historic moda düşürüyordu. Ve biz de bunu yapacağız şimdi. OK diyelim. Ve bakın, şu anda backup alındı ve database'imiz historic moda düştü. Şimdi teker teker almış olduğum backup'ları geriye dönebilirim. Tasks, Restore, Database diyorum. From database ya da from device diyebilirim. Ben from device diyeceğim, en kötü senaryo. Add diyeyim. EW backup.bak'ı göstereyim. C backup, EW backup.bak. OK diyeyim. Bir kez daha OK diyeyim. Tabii ki önce full, ardından transaction log backup varsa ki buradan görüyorum. Hangisinin önce hangisinin sonra olduğunu nereden görüyorum? Sağ tarafta alınma zamanları var bakın. Start date ve finish date. İlk olarak full'ü, ardından transaction log'u dönmeliyim. Eğer arada bir tane differential backup olsaydı doğal olarak en son alınan transaction log'dan önce de o differential backup'ı dönüyor olacaktım. İlk adım olarak full'ü dönelim. Adventure Works'a dönelim ama dikkat. Bunu dönmek bütün datamızı kurtarmaya yetmeyecek. Ardından geriye kalan bölümün de backup'ını aldığımız tail log backup'ımız var. Bu yüzden Options'a geçiyorum ve No Recovery mode'da geriye dön diyorum. OK diyeyim, geriye dönmeye başlasın. Şu anda database'i historic modda bırakmaya devam edecek. Açık olan transaction'lar yine açık olarak kalacak. Ve tail log backup geldiğinde de sıfır data kaybıyla yeni bir data file'ımıza kavuşmuş olacağız. OK dedik. Hala historic modda. Tekrardan tasks, Tabi diyemedim. Tasks, Restore. Bu sefer Transaction Log diyeyim. Eğer database restoring modda değilse Restore'dan Transaction Log'u göremeyiz. Tıklıyorum. Bu yüzden de zaten tail log backup alırız. Sadece Transaction Log backup'lar listelenmiş durumda bana ve bunun bir copy on the backup olduğunu görüyoruz. Yani backup stratejisini etkilemeyen bir backup. Options'a geldim. Restore with Recovery ile dönsün. OK diyeyim. Bunu çok hızlı bir şekilde dönecektir. Döndü. Ve bakın, AdventureWorks çalışır hale geldi. Sıfır data kaybıyla geriye dönmüş olduk AdventureWorks'ümüzü. Bu da senaryo ikimizdi. Herhangi bir data file'ı uçtuğunda, ki umarım başınıza gelmez, ne şekilde sıfır data kaybıyla geri dönüyoruz ki, tabi tırnak içerisinde belirtmek lazım. Şu anda log dosyamız ayakta olduğu için sıfır data kaybıyla geriye döndük. Eğer şurada log dosyamızın adını da tekrardan değiştirmiş olsaydık doğal olarak tail log backup'ı da düzgün bir şekilde alamayacaktık ve son 10 dakikanın datası kaybolacaktı. Yani bu karşılaşabileceğimiz en kötü senaryoların iyilerinden bir tanesi. Log file'ın karşımızda sağlam bir şekilde duruyor olması. Gördüğünüz gibi yeni bir tane data file atmış buraya. adventureworksdata.mdf. Bu videoda senaryo 1 ve senaryo 2'yi işledik. Gelecek videoda da senaryo 3 ve senaryo 4 hakkında konuşuyor olacağız 5. videomuzda. Mail adresimi bir kez daha göstereyim. Yeni bir videoda karşılaşmak dileğiyle.